26 Ağustos Cuma, yani geçtiğimiz güne ait T24 haber sitesinden alıntılamışım. Bize zaten sık sık konu ve misafir olan CHP'nin o meşhur grup başkan vekillerinden Özgür Özel isimli tipin bir açıklaması. Özür diliyorum. Onun daha önce yapmış olduğu Cumhurbaşkanı'na hakaretle ilgili olarak mahkemenin verdiği karar. Bu tip arkadaşlar bir zamanlar Cumhurbaşkanı'na Franco özentisi ve diktatör bozuntusu dedi. Mahkeme beraat ettirdi. Cumhurbaşkanı'nın avukatları bunun karşılığında hakaret davası açtılar. Mahkeme karar verdi. Karar beraat. Beraatın gerekçesi, ana fikir, sertçe eleştiri gayet tabidir. Evet. Çeşitli vesilelerle sık sık altını çizdiğimiz ve Türkiye'nin bugünü içinde, görünür geleceği içinde stratejik öneme sahip olan konulardan bir tanesi bu. Bir, buna dahil değil ama listenin birinci sırası sermayenin Müslümanlaşması, iki, bürokrasinin Müslümanlaşması. Yani Müslümanlaşması derken dar bir kadroculuk zihniyetiyle konuşmuyorum. İşte onlarınkiler gitsin, bizimkiler gelsin meselesi değil. Ahlaki anlamda, kişilik anlamında da Müslümanlaşma gerçekten dürüst, gerçekten adil, gerçekten objektif ve tarafsız olabilme. 20 senelik kesintisiz bir AK Parti iktidarından sonra bile işte baktığınız vakit genel olarak adliye mekanizmasının durumu bu arkadaşlar. Yani Franco özentisi ve diktatör bozuntusu denmesi bir cumhurbaşkanına hakaret değil midir? Hakarettir. Mahkemeciğimiz bu konuda ne buyuruyor? Sertçe bir eleştiridir. Bunlar hakaret değildir. Sertçe bir eleştiridir. Bu da gayet tabidir. Onların iktidar dönemlerinde bunun benzeri olan ifadeler söylendiği vakit mahkemeler gene böyle mi yorumluyordu? Hayır. En yakından örnek gene Cumhurbaşkanı Erdoğan üzerinden örnek. 70-80 senelik bir şiir okudu. Okumuş olduğu şiirde diyordu ki işte müminler askerdir, camiler kışladır, kubbeler miğferdir. Bu kadar soyut ifadeler. Mahkum oldu, hapse girdi, siyasi yasak getirildi. Onlar sakıncalıydı, onlar faşizandı. Açıktan açığa hakaret ifade eden bu kelimeler sertçe eleştiridir, gayet tabidir.
Zaten bu gözle şöyle geriye doğru 70-80 senelik ya da en fazla 100 senelik hakim, savcı, mahkeme tarihimize baktığımız vakit iyi olanlar müstesna, onları tenzih ediyoruz, bir kenara koyuyoruz ama genel görünüm ekseriyet İstiklal Mahkemeleri, Yassıada Mahkemeleri. İşte eğer bir trafik plakası okumuş olsaydı bile gene de o günlerde, o Siirt'te yapmış olduğu konuşma nedeniyle Tayyip Erdoğan'ı mahkum edecek olan şu yakın tarihteki mahkemeler ve 20 senelik bir AK Parti iktidarı geçtikten sonraki şu karar görünümlü rezillik. Daha Demokrat Parti iktidarının ilk senelerinden İnönü'nün söylediği, hem de açıkça çekinmeden söylediği, birçok yerden kayda girmiş olan meşhur sözdür. Bu sözün söylenişinin üzerinden yaklaşık 70 sene geçmiş olmasına rağmen değişen hiçbir şey olmamıştır. Demişti ki İnönü, hükümet onlarda ama iktidar bizde. İktidar niçin onlardaydı? Üst düzey bürokrasi onların emrindeydi. Genel olarak bürokrasi onların emrindeydi. Sermaye onların emrindeydi. Vehbi Koç o gün de Türkiye'nin en zengin insanıydı. CHP'nin kayıtlı üyesiydi. Ankara İl Örgütü'nün yöneticilerinden en faal üyelerinden bir tanesiydi. Evet. Evet, tekrar onu söyleyeceğim arkadaşlar. İslami gözle baktığınız vakit açık sözlü olalım dersek sandıkla buraya kadar geliniyor. Yani ne demek istiyorsun falan, onu anlayan anlasın. 20 senelik kesintisiz ve büyük ölçüde de son derece güçlü aldığı oy oranı itibarıyla, bunun karşılığında mecliste sahip olduğu milletvekili sayısı itibarıyla bu 20 senenin büyük kısmına baktığınızda son derece güçlü AK Parti iktidarlarından sonra bile gelinilen nokta burası. Ben artık şunu hayal etmek istemiyorum. 2023 seçimleri gerçekten onları memnun edecek bir neticeyle biterse, daha şimdiden bu kadar şirret, bu kadar saldırgan, bu kadar rahat olan bu hakim ve savcı takımını siz 2023 seçimlerinden sonra görün. Bizimkilerin nefes almasını bile suç kabul edip cezalandıracaklar mı, cezalandırmayacaklar mı? Merak edenler, hafızası kuvvetli olanlar şu iddiamı bir kenara yazsınlar arkadaşlar. Eğer gene de haftada bir burada çıkıp konuşma imkanına sahip olabilmiş isek, Cenab-ı Hak da ömür imkan vermiş ise, Allah korusun kötüsü geldiği takdirde o andan itibaren her hafta ben defalarca ben söylemiştim, ben söylemiştim, ben söylemiştim deyip duracağım. Ve emin olun bu bana kesinlikle zerre kadar bir memnuniyet, bir sevinç yaşatmayacak.